Holografik nişangah, kullanıcının vizör ekranıyla hızlıca nişan almasını ve emsalsiz sıfır paralaks özelliğiyle hatasız bir şekilde düşman hedeflerini imha etmesini sağlayan elektrooptik bir üründür. Türkiye'de ilk, dünyadaysa ikinci holografik nişangah olma özelliğini taşıyan bu ürün, ASELSAN Sivas Ürün Geliştirme ve Tasarım Ekibi tarafından yaklaşık bir yıllık çalışma sonucunda tasarlanmış ve seri üretim aşamasına geçilmiştir. ASELSAN Sivas tarafından geliştirilen bu ürün ray entegre monte hamili bulunan tüm tüfekler için uygundur. Holografik nişangah, tüfekle sıfırlama yapılabilmesi için yanca ve yükselişte klik ayar imkanı, yarım MOA gibi çok düşük hassasiyetlerde sıfırlama imkanı, 2 MOA'nın altında nokta boyutu, su sızdırmazlığı, rakip ürüne göre daha hafif ve küçük boyutlarda olması ve tüm askeri standartlara uygun olması gibi özellikleriyle öne çıkmaktadır. Optik, mekanik ve elektronik tasarımı tamamen yerli ve milli imkanlarla geliştirilen holografik nişangah ürününün prototip üretimi, test ve tasarım doğrulama faaliyetleri Sivas'ta bulunan ASELSAN Sivas yerleşkesinde gerçekleştirilmiştir. Ürünümüz tüm bu özellikleriyle sadece yurt içi talepler için değil, tüm dost ve müttefik ülkeler için de önemli bir açığı kapatacak olup, milli savunma sanayimizin ihracat kapasitesini artırmış olacaktır.